Yani çok böyle uyumsuz olabilecek karşıt burçlardaki kişilerle de ilişkileriniz olabilir. Yani böyle kısa süreli flörtleriniz. Hani şunu da deneyim, olursa olur, olmazsa olmaz. Bir de şöyle yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Yani biraz böyle deneme yanılma dönemi de diyebiliriz balıklar için. İlişkileriniz bu şekilde ilerleyecek ama ben gene de size söyleyeyim, Merkür'de çok fazla bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yani böyle Merkür insanı yanıltır yani. Eski dediğim eski konular ortaya çıkabilir. Bu tarz şeyler. Şimdi kariyer ve parayla ilgili de tekrar dönecek olursam, tabii eski fırsatlarınız, kaçırdığınız fırsatlar tekrar karşınıza gelecek. Ama belki de artık bazı şeyler sizin çok işinize de yaramayacak yani. Bu anlamda. Bunlar tekrar sizin böyle gözünüzün önüne gelebilir. Yani seçip seçmemek size kalmış bir şey. Yani çok iş değişimi gibi şeyleri de çok tavsiye